Herkese merhaba
Ben de göz aldım.
Evet, onu yapıyorum şu an.
arkadaşlar. Yeni videoma hoş geldiniz. Arkada arkadaşlarımla birlikte Genshin Impact oynuyor her zamanki gibi.
Ha, güzel.
Arkadaşlar yeni event geldi.
Köken taşı da öyle
Telefondan biraz
Ee, bu eventten haberiniz var mı bilmiyorum ama bu eventle ilgili e, fazla bilgim yok ama sizinle birlikte bu evente başlamak istiyorum.
telefondan biraz yaptım da.
Efendim?
Aynı zamanda e, Hu Tao Conspire için uğraşıyorum arkadaşlar.
Telefondan birazını yaptım. Sıkıldım ya. Sadece Primo'yu aldım. Diğerlerini yapmadım.
Umarım bu eventin sonunda Hu Tao Conspire yapabilirim. Bildiğiniz gibi Hu Tao'yu almıştık.
Kaç verdi?
Kasmadım ama şu anda itemlarını bitiriyorum.
kırk verdi.
Yani kasıyorum. Hala tam olarak potansiyelde kasmadım.
Yetmiyor abla değil mi?
Şimdi bakalım bak.
<laughs>
Bir wish daha aldım.
Dur bakalım şimdi.
Şu an seksen.
Bilek yemin bilek yemin ediyorum altmış bişim oldu.
Hmm, buraya karakterlerini diz diyor. Nere, ne dizsek acaba?
Bitmesin elli beş bitti gerçekten gözünü seveyim elli bit oldu ya. Tek tek atıyorum atıyorum.
Şav dizdik.
Bir tek atıyorum, bir tek atıyorum ki bir an önce gelsin diye.
Benim, benim kaç P T acaba?
Zonklayalım.
Şu an elli iki ya da elli bir bitiye doğru gidiyoruz bakalım hayırlısıyla.
Bakalım şimdi nasıl bir event karşılayacak bizi. Çok gerçekten çok merak ediyorum yani aşırı derecede.
Oh bilek, oh bilek.
Ben şunu merak ediyorum ya.
Benim uçağı,
Şu an dövüşeceğim de. Nasıl bir event acaba?
uçağı almam
Acaba bunda düşmanın levelini falan yapıyor muyduk ya? Hiç bakmadım, dikkat etmedim ama şimdi sonunda öğrenirik. Hadi abi, hadi abi. Çöp bunlar ya ama bilmiyorum düşmanların levelini. Bu değişik bir şey.
<laughs>
Oo. Yalanla hemen işini bitiriyorum ya. Baya kolay oluyor yalanla.
Stay here Mesut.
He? Oo, tamamdır. Nasıl olacak bilmiyorum ama.
Ne oldu böyle?
Oo, süper. Hepsine birden sahip olmak güzel yani. Diğer eventleri merak ediyorum gerçekten ya. Yani nasıl bir şey hiç bilmiyorum ama yani evet, enerji biriktirmem lazım galiba.
Bakalım etkinlikler gelsin de Primo gelsin ya.
Tamam, bu bitti.
Wish ya, bilek ya.
Bilek mi diyorsun?
Tabii.
Hoş geldin abi.
Şimdi diğer event'e geçelim arkadaşlar. Bakalım o nasıl.
Ben de bilgisayarı indirmediydim.
Şimdi şöyle bakıyorum da az önce bunu bitirdik. Bundan o yetmiş veriyormuş ha.
Telefondan yapayım dedim. Telefondan sıkıldım ya.
Mora da veriyormuş.
Bir tanesi ya tabii yanında ödüller de veriyor abi.
Abi süpermiş. Benim için çok iyi oldu biliyor musunuz? Bu tabi alma şansım olabilir belki. Yani bilmiyorum ama
Yok ya, bu eventin vereceği toplam bir bin, bin yüz prima var en fazla. Taş çatlasın.
bu nasıl bir şey acaba?
Valla e, bannerlerin gitmesine kaç gün kalmış? beş gün.
Ama işte burada da
Kaç wish'in var ki senin Mesut?
sıfır. Her gün atıyorum kanki. Biriktirmiyorum.
Kaç bitin var diye sorayım.
Pitim vallahi bilmiyorum. En son baktığınızda yirmi mi demiştiniz, bir şey demiştiniz. Bakarak yine ya. Hiç bilmiyorum ya.
Hangisini atıyorsun?
Hu Tao
Aa, foto. Ben tuvalet atıyorum. Her gün seni
toplamda o makine.
Ben ilk bir attım, kaybettim. Ondan sonra hala devam. En son bir tane çıksaydı fotoyu denerdim de çıkmadı. Tabii ki de bendeki şans bu.
Emret abi basıyorum hala yedi level. Hey.
Parayla kazanırsan öyle olur.
Ne alakası var kardeşim ya?
<laughs>
Bilek bilek.
Bilek mi?
doksan dokuz doları yatıran ben miydim?
Lan bilek yüz, yüzsüz, yüzsüz adam doksan dokuz dolar doksan dokuz senti yatırdı oyuna, sonra diyor ki bilek.
Bilek.
Bilek bilek kardeşim ne?
Lan yüzsüz.
Ama doğru yani. O paraya yatırmak için de bileğini kullandın, doğru.
Lan yüzsüz.
O da ben de yapıyorum. Ben de bileklerim yani. Aa siz de.
Bir dakika lan doğru şimdi bir dakika. Hayır, hayır. Parayı yatırdı o zaman o da bilek oluyor şimdi.
Tabii ki de ben ama tıkladım.
Aynen değil mi? Yani zahmet.
O, ka- o kadar tıkladım
Parayı kazanmak da
Aynen.
arkadaşlar.
O kadar uğraştı yani.
ama nereye harcadığı önemli yani.
Bunu da hallettik.
Bir oyun için yani.
Ya, tamam da şimdi adam kazanıyorsa istiyorsa yüz dolar harca, istiyorsa beş bin dolar harca şimdi.
Arkadaşlar bilek ya. <laughs>
Bilek mi?
Ama şimdi sen de
Kendi emeğiyle kazandı ya, abartmayın.
Bilek aynen bilek abi.
Ahmet abi bana da attı ben bilekliyim. <laughs>
<laughs> Bilek abi bilek.
Şans abi şans. Şansla kazandı.
Yani o ben ben atarsam benim bilek olur işte.
Niye öyle?
Kendi bileğinin hakkıyla kazan abi.
bu şeyi Mesut şeyi merak ettim abi. Bu e, Discord grubunda
Evet abi.
abi bu hacker rank'i ne abi? Daha önce hiç görmem yani ben görmedim de dikkatimi çekmemişti.
Kanki o Zula yayınından geldi ya. Onu vallahi bilmiyorum. Zula'dan ge-
Hayır, hayır, e, sendeki hani şey soracaktım. Bu hackers rank'inin olayı ne diye soracaktım. Merak ettim.
vallahi hiç bilmiyorum.
E ne oldu?
Grup grubu baş Hah.
Beklemiş.
Merak ettim ya ondan hani yani şey değil. Başka bir şey değil yani.
Ben de Black diye şey alabilir miyim? Tek alabilir
Bilek diye renk. Ay, ay.
Allah Allah, bu olayı anlamadım ya.
Bilek hiç.
Amacım amacımız ne acaba? Böyle yapıyoruz.
Sirius Black.
Burada bir değişiklik var ama ben çözemedim gerçekten.
Abi yani rank'in adı dikkatimi çekti şimdi adam hani hackers ne yapıyor deyince. Sen hani yani bir baktım evet hackers senin rank'in hani ondan dolayı merak ettim.
Anladım. Vallahi hiç mi öğrenerek açtım ya. Öyle Zula'dan geldiydi o. Bilmiyorum kimdir, nedir, nes, nedir, nesidir.
Yok o o o değil ya hani sende Discord server'ındaki rank'ten bahsediyorum ya.
Yo o değil abi. Senin Shakers diye şey var ya. Perm, permütasyon var ya hani perm.
Rol, rol diyor sanırım.
Ha, rol mü? Ya zamanında kanka, e, zamanında bir oyun vardı biliyor musun?
Ha, rolü anlamı merak ettim.
O oyunun üzerinde biz e, kodlama falan yapardık. Yaz şey yapardık. E, Gem Guardian var ya, Gem Guardian. Bir oynadığımız bir mobil oyun vardı.
Ha.
O oyundan gelen arkadaşlarımızı ayırt etmek için biz o rolü yapmıştık ya. Öyle yani, bir şey yok.
Ha anladım. Hayır. Şimdi bende hani onun bilgisi yok ya şimdi insan tabii merak ediyor görünce rolü.
<laughs> Aynen aynen doğrudur.
Hackers ama hani neyin için hacker'ı? Eee, onu merak ettim ondan sordum rolü.
Anladım anladım. Ha anladım.
Kusura bakma.
Yo yo estağfurullah. O onu ayırmak için de kanki. Hani bu oyunla ilgili e, uğraşanlar arkadaşlarım uğraşan arkadaşlarımızı ayırmak için de.
Yok tamam.
Ya bu sunucu public bir sunucu ya.
A anladım. Hı hı.
O yüzden yani ayırt etmek amacıyla.
Tamam, tamam. Yok yok anladım ya hani çünkü ben de hani şu güne kadar dikkat etmemişim.
Yo, sıkıntı yok. Ne diyor
Öyle bir merak ettim.
bu? Ev burada.
Orada o adamı korkutacaktım da neyse. Hacker hackerlık mı yapıyor?
Ah,
Hacker he Ulan aslında sorunun içeriği şey ha çok saçma. Hacker hacker'lık mı yapıyor? Yo, oturup çay içiyor kardeşim ne yapsın?
<laughs>
çay içiyoruz.
Çay içiyoruz.
Çay içiyoruz.
Heh, doğru buldum.
altmış primo kazandım bir görevden.
Şey ya ben wish'leri gene biriktiriyorum. Artık Furina gelecek.
Black kardeşim.
Black'in yanına. Bilek bilek.
Ödül olarak da bir wish daha kazandım. İki wish daha kazandım. Üç wish daha kazandım.
Bunu da yaptım.
Mesut.
Dört wish daha kazandım.
Aaa, abi Mesut şey bir sö- bir şey var.
Beş wish.
Geleceğe ilgili bir bilgi var ama doğru mu bilmiyorum. Genshin'le alakalı.
Nasıl bilgi kanki? Nedir abi?
Aaa, deniyorlar ki dört banner olacak altı banner bir gün, eee, bazı güncellemelerden sonra.
Ee,
Yani bir güncellemede altı banner olacak deniyor.
Yo e,
vallahi orası iyi mi olur kötü mü olur bilemem. Biz
Ee,
Aaa, valla şöyle hani şöyle olacakmış. iki banner, eee, hani iki hafta sürecek bannerlar üç hafta yerine artık. Öyle olacakmış deniyor.
vallahi bil, bile.
altı wish kazandım toplamda ve görev verdi.
Ama bu oyunun işine gelir mi bilmiyorum.
Valla abi bu Ya şu anlama geliyor, hani karakterler daha sık gelir anlamına geliyor ama bir güncellemede çok daha fazla karakteri at- atabiliyor anlamına geliyor. Yani düşünsene hani mesela ha evet Mesut buyur.
Arkadaşlar lafınızı bölüyorum ama on üç wish'im var. Atsam mı Hutao'ya bir bir?
Niye bir bir atıyorsun ki abi?
At gitsin ya. Ne olacak ya?
At.
Atıyorum o zaman. on mu atayım, bir bir mi atayım?
Sen
Hadi onunla at, ne olacak ki?
Hadi Black.
Tamam.
Hadi Bilek.
Tamam, siz konuşabilirsiniz, pardon.
bu nedir arkadaş ya?
Yok.
Biz ne yapıyoruz? Sen ne anlatıyorsun be abim be ablam ya?
Sen ne anlatıyorsun be ablam? Gel gel tamam gel.
Heh buldum vallahi.
Yani meraklı. Kabloyu sökeceğim. Neyse. Hay, bir otur. Ya, ya bir- İmdat, kedi beni boğuyor.
Vallahi yakaladım fotoğrafı.
İmdat. Ya bir otur.
Tamam.
Bu kedilerden kedilerden çektiğin nedir?
Benimle alakası yok. Sesin gelmiyor.
Bunu da yaptım, süper. Fotoğraf et
Dört yıldızlı kılıç geldi.
Ne geldi?
fotoğraf etkinliği çok güzelmiş ya.
Kurban büyük kılıcı, kurban büyük kılıcı. Kötü.
Gerçekten vere vere kurban büyük kılıcını mı verdi? Ya Sacrificial'lar kötü değil de keşke kılıcını vereydi.
Evet.
Sinch'un işine geliyor kılıç.
Abi süper. Abi bir tane şey verdi. Enerji verdiği kitaba bak hele. Nereye gider ki bu? Altında enerji reşaz var. Ben de güzel bir şey mi sandım? Güzel bir şey sandıydım. Vallahi etkinlik çok süpermiş ya. Bana iyi oldu vallahi. Zaten köken taş.
O, o bu arada o, o kitap o kitap bu arada support kitabı. O kitabı saklayın. Lazım olacak.
Ben bir tane attım ama gelmedi. Neyse sağlık olsun ya. Ama event güzelmiş yani, beğendim bayağı. Şurada da bir tane yapmadığım challenge var.
Psikolojim bozuldu.
E- event kötü değil canım.
Event çok güzelmiş.
Ha bu arada Mesut şey, bu Furina ile ilgili leakler geldi. İstiyorsan paylaşayım Furina'nın ne yaptığını.
Bilir, sen bilirsin kanka.
Önceden. Önden. Hayır, sana kalmış abi. Sen bilmek istiyorsan paylaşacağım. Bilmek istemiyorsan hani ben
Olur olur. Olur olur. Ben dinlerim. Merak ediyorum çünkü.
şey abi Furina sonsuza kadar suyun üstünde yürüyebiliyormuş.
Neyse arkadaşlar ee...
Bunu öğrendik.
Oo.
Ne? O zaman bu
Neyse
Ha.
git abi, git, istemiyorum.
arkadaşlar ee, videomuzu burada sonlandıralım.
Defol.
<laughs>
Videomuzu burada sonlandıralım arkadaşlar. Discord'da arkadaşlarım ee, sohbetlerine doyum olmuyor.
Ee, Furina'nın iki tane modu oluyor. Bir heal modu, bir de e, D P S.
Siz de arkadaşlar açıklama kısmımızdan Discord grubumuza katılabilirsiniz arkadaşlar.
E'ye basınca taret spawnlıyor. Yae Miko gibi ama Yae Miko gibi ya değil de hani üç tane tareti aynı anda spawnlıyor.
Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.
Bu taretleri